Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni efsane bir Brawl Stars etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Efendim bugün tam on YouTuber, e, Lord Slorien, Akın Güngör, sonra Harun, Usta, Laz, e, Oyun Gemisi, Rozetman, e, Black Soul, oradan sonra ben falan, e, tamı tamına on YouTuber gençler, çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Bean Puzzle şekerleri aldık. İğrenç, leş gibi tadı olan, kokan Bean Puzzle şekerleri gençler. İçinde sümük var, kokmuş çorap var, ölü balık var. Ee, oradan sonra küflenmiş köpek maması var. Küflenmiş yumurta var. Hepsi burada gençler. Ee, on, yirmi tane maç yapacağız. Tabii videoda dört beş tane altı tanesi olur. İlk dörde giren şeker yemek zorunda değil. Diğer altı tane ilk ölen gençler, yani ben olacağım bol bol büyük bir ihtimal, şeker yemek zorunda kalacak. Hep birlikte göreceğiz. Oyun ekranımızı görüyorsunuz. Bütün YouTuber'lar dizildik. Haritalarda değişik değişik maçlarımız olacak. Onların sesini de arada duracaksınız birazdan. Haydi bakalım, İğrenç şeker cezalı YouTuber kapışması başlasın. Ve gençler ilk maçımıza giriyoruz. YouTuber'ların sesini de duyuyorsunuz arkadan.
Haydi bakalım.
Oha, bu harita ne oğlum? Oha, ne kadar hızlıyız. Gençler farklı farklı şeyler açmışlar. Oha.
Aa, takım yok, takım yok.
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar takım mı yapıyorsunuz?
Hadi bakalım, herkesin sesini duyuyorsunuz gençler. on YouTuber'ın sesini duyuyorsunuz. Oha. Rozetman Edgar almış.
Olabilir bak, ona izin veririm.
Please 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 please.
Gençler ben pustum, bekliyorum valla.
Ben ilk şekerin galibi oldu arkadaşlar.
Dördüncü olsam yeter şeker yememek için. Aha yedi. Allah. Aa, gördü beni ya Slorien.
Mucize arıyoruz.
yedi hadi. Gençler bekliyoruz şu an, artık iyice dala, daraldı alan. Aha.
Hayır.
Allah.
Hayır hayır. Hayır.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ah.
Hayır.
Hayır.
Ya ben de gittim.
Vurmak zorundayım.
Ya, Bir daha
Hadi.
Ya. Abi benim yer çok kötüydü ya.
Son beş.
Bakalım kim yiyecek?
Oo!
Onur yesin inşallah.
Kim öldü?
Onur yiyor.
Ben kaçıncı oldum?
Yapma. Ya kim öldü?
Ümidi öldü herhalde ilk.
Ya oğlum.
Gençler kaçıncı oldum bakmam lazım.
Baba açmadık şeker.
Ben yiyorum ya.
Beşinci olmuşum ya. Bir daha dayansaydım dördüncü oluyordum, şeker yemeyecektim ya.
Öldün Akın, çık.
Ya şekeri bir turla kaybettim ya.
Var ya var ya.
Arkadaşlar afiyet olsun, yarasın. Yarasın maşallah.
Gençler şeker yemek zorundayım. Çeviriyorum. Aha.
Ems kim de Ems?
Ölü balık. Ölü balık.
Vardı galiba ya. Akın'la Emzi aldı diye gördüm ben.
Şundan almam lazım.
Akın da aldı galiba ya.
Hazır mıyız gençler?
Onur geldi bitti.
Ölü balık.
Allah kahretsin ya. Leş gibi ayak. Allah belanı.
Arkadaşlar altıncı olan da yiyor şekeri.
Evet. Kanka
Altıncı olan bakalım kimler yiyor şekerleri.
Beşinci de yiyor herhalde ya.
Kanka.
Beşinci de yiyor. Beşinci de yiyor.
Ümidi'den itibaren herkes yiyor arkadaşlar. Aşağıya doğru.
Ben atıyorum ya.
Ben yanlış
Ümidi galiba yiyor bu arada.
Sallamıyoruz lan hiç.
Şans eseri Ben de.
Evet abi dinliyoruz.
Sırasıyla diyorum. Yesek keşke son.
Öleceğim anne.
Biz yedik de geldik.
Ah, iğrençli gençler, haydi ikinci maça. Ve gençler mistik dokunuşta oynuyoruz. Bütün YouTuber'lar canlı yayında olduğu için hepsi peş peşe konuşuyorlar.
Normal.
Haydi bakalım.
Ya Onur ya.
Mistik dokunuş.
Aga be.
Ne yaptım abi ben daha?
Oğlum kır lan.
İki tane böyle anti karakter gelmez.
Gençler ben de şöyle kaçıyorum. Ultimi de aldım valla. Gelen olursa atlarım.
Git, git, Git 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 git.
Aha.
Tamam git ama yanımdan git.
Şurada Harun var. Ben şunu da bir alayım gençler.
Ya oğlum.
Al kaç diyorum. üç yüküm var, hiç fena değil. Ben burada pusarım. Onur bir bas git lan.
İkisi birlikte benim arkadaşlar.
Yardım et Ömer abi. Ömer abi.
Ya bırak çalıya pusuyor ya.
Sana ne dedim ben?
Tamam usta, orası birbirine girdi. Hadi girişin. Çok iyi be, ilk dörtteyim. İlk dörde girdim gençler. Böylelikle haydi bakalım. Şeker yemeyeceğiz. Çok iyi.
Herkes
Ee, Ümit merhaba Ümit.
Savaşabiliriz.
Arkadaşlar ben çeviriyorum direkt.
Buradayım Laz'cım, dinliyorum.
Bir şey yemek var mı?
Abi öyle yapınca
Ben de burada gittim Dynamite'a kaldım ya.
Öyle yapınca aha aha
Siyah geldi.
<laughs> Dördüncü olmak yetiyordu bize. Sıkıntı yok. Şeker yemeyeceğiz.
Tamam ben, ben üçüncü oldum.
Gençler ilk dörde girmeyi başardık ve şeker yemeyeceğiz. Haydi devam ki. Gençler sırada troll bir harita oynayacağız. Herkes sekiz bit aldı. Ve e, görmüş olduğunuz gibi kanser diye bir harita. Her yer kırmızı. Yavaşlatma, yavaş harita. Hem yavaş harita hem de sekiz bit yavaş karakterle oynayacağız. Bakalım ilk dörde giremezsek iğrenç şekeri yiyeceğiz. Yemek istemiyorum anne. Ve gençler başlıyoruz, haydi bakalım. Nereye doğdum? İyi vallahi köşedeyim.
Ya. En beteri geldi bana arkadaşlar.
Köşedeyim. Aa Laz öldü. <laughs>
Yo yo abi ondan değil, ortada dolanıyorsun çok iyi valla.
Çok iyi be. Biri daha ölürse tamamdır. Yes be, ilk dörtteyim.
Onur abi gitti.
Ve şeker yemeyeceğiz, işte bu be. Ve gençler iğrenç haritada, bu her yerin kırmızı olduğu haritada bu sefer herkes Bibi. Ben ortada değilim, güzel.
Dış etken ne, dış etken ne?
Aha.
Yok yok hiçbir şey yok abi.
Hiçbir etken yok, sesleri diyorsunuz zaten YouTuber'ların. İlk dörde giremezsek şekeri yiyeceğiz. Beyler bir gidin lan. Eee biri surge almış.
Geliyorsun, aklım gitti ya.
Hile var, biri surge almış lan.
Beyler biri hile yapmış, Surge almış. Enzel yiyeceksin o şekeri, git lan.
Ama Enzel Surge almış.
Yiyeceksin o şekeri oğlum, defol git.
Ha biz hepimiz bibiyiz, o Surge almış. Uzaktan uzaktan vuruyor.
Bir beyler iki hile yapanlar şekerleri yiyecek, öldürün birbirinizi.
Gaza girsin eli iptal.
İptal yok kanka.
Çocuk benden ulti bastı ki. Bak hala geliyor bana bak. Ölsün bence, bu direkt onuncu olması lazım ya.
Ya dinlemiyor ki. Dinlemiyor
Bence de katılıyorum.
Adam uyanık.
Ne oldu?
İki hileci birbirini öldürsün.
Etrafım
Benim mi sarı benim mi?
İki hileci birbirini öldürsün çabuk.
Hayır sayılmaz.
Enzel yürü git, sen yiyeceksin o şekeri, git öldür kendini.
Aa, o Enzel ne yapıyorsun ya?
Enzel git ki öldür kendini.
Enzel bütün oyunu bozdu şu anda ya. Oğlum git kaz.
Git kaz öl lan. Lan gitsene. Ben yemem aga şekeri.
Ya ay vurun ona ya.
Lord Enzel hile yaptı, o yüzden kabul etmiyorum, yemeyeceğim.
Çürümüş
Gençler yapacak bir şey yok. Lord Enzel'in hilesini kabul ettik artık.
Yiyin abi.
O yüzden şöyle çeviriyoruz.
Maç mı arkadaşlar, bu nasıl olacak?
Ali abi yemiş zaten çok.
Yiyin abi.
Ve ne geldi? Sümük geldi, yeşil. Allah'ım. Sümük geldi. Lord Enzel. Hakkım haram olsun pislik herif.
Olur olur.
Gençler, Lord Enzel yüzünden yeşil yiyeceğiz.
Tam beyaz ye kanka. E, krem rengi.
Haydi bakalım.
Herkes Herkes map'e baksın.
İşte yeşil şeker, sümük.
Herkes bir map'e baksın.
Hızlı mı bu da?
Ne diyorsunuz?
Tam ne alalım burada?
Ne diyorsunuz? Bu olur mu?
Full hızlı burada da mesela Max falan gibi bir şey yapabiliriz.
Enzel benim yerime yiyor arkadaşlar.
Kanser olacak bir şey Piper olabilir mesela. Vuramıyorum böyle boşa gitsin hep.
İğrenç. Hadi devam, hadi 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 bastırın.
Ben vururum yalnız.
Aksesuar hızlı da tutmuyor.
Gençler bu sefer tam tersi haritadayız. Görmüş olduğunuz gibi her yer yeşil.
Ya
Herkes hızlı koşma ve ben bu sefer max aldım. Allah!
Neyse yukarı çıkarız.
Leon yürü git.
Ya oğlum ya.
Merhaba.
Gidin lan.
Süleyman sen şey sevdin
Ya Fuat gitsene oğlum peşimden ya.
Gidin lan. Rahat bırakın beni.
Erkan abi.
Kanka sual soracağım. Niye bana fokus lan?
Ya.
Alın.
Hayır hayır Akın. Akın.
Abi var ya.
Allah.
Ya bak.
Öldürün lan onu orada.
Kaç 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 kaç.
Rahatlamışsındır Fuat.
Harun ne kadar
Rahatlamışsındır Fuat.
Kaç lan, oha ya. Kaçamadım ya.
Öldüreceğim. Ölünce ayıp.
Böyle bir şey olamaz.
İnanılmaz ya.
Gençler görmüş olduğunuz gibi hazır
Ya.
Aha, geldi.
mıyız?
Ne oldu orada?
Karış çevirdim.
Canı yok Onur abi.
Aldı.
Nerede? Aşağıda mı?
Keşke ya. Zaten çok saçma yaptım orada.
Çeviriyoruz. Aha.
Teaming oldu abi, ben salıyorum adamı.
Küflenmiş yumurta.
Açtım.
Böyle bir şey olamaz.
Abi niye bana geliyorsun ya?
Küflenmiş yumurta.
Uy, Enzel'i kes be.
Gençler bunu hayatta koklamam. Bunu asla koklamam.
Abi.
Lan oğlum.
Bakın direkt şöyle gösteriyorum sizlere.
Lan oğlum seni ben aldım lan, orada ben bir sabretsem almıştım seni ya.
Tamam. İlk dörde girdim, sıkıntı yok.
Ee, acayip acı.
Geldi Allah kahretsin.
İlk dörde girince bitiyor iş arkadaşlar.
Kusacağım.
Speed modunda açarsak işin iyice suyu çıkar kanka.
Ben yine şeker yiyorum arkadaşlar. Fuat'ın yüzünden abi. üç elden
Gençler kusacağım. Haydin devam yeter. Ve gençler yeni harita, yeni action. Haydi bakalım. Burası benim. Hadi oğlum çok iyi yere doğmuşum.
Ben kusmak
İki yük aldık. Gençler. Şunu da alalım. Üç yük.
Her gün kusarım.
Beş kişi kaldık.
Yapacak bir şey yok, burada arada kaldı. Dört kere arada kaldım ben öyle.
Yukarıdaki çallarda kimse yok mu ya?
Abi az önceki el ben üç kişi tarafından sıkıştırıldım ya.
He, olabilecek şeyler bunlar.
Ben ultiye hazır olayım.
Hmm, Harun.
Hayır.
Artık ya.
Lan nereye geldim? Nereye geldim ya?
Bana kesin kötü gelecek. Hiç yedim de iyi bir şey gelmedi şimdiye kadar ya.
Tamam artık sıkıntı yok. Kardeş kardeş.
Ya böyle bir şey yok. Hepsi saklanmış, birbirlerini öldürmedi. Çirkef bunların hepsi ya. Oynamıyorum ya.
Bir dakika lan.
Gençler şekerimizi yiyeceğiz. Haydi bakalım.
Yo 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 güzel güzel.
Çeviriyorum.
Devam ki.
Oyun gemisi.
Ve bu sefer siyah çıktı. Osturuk çıktı gençler.
Altı kere şeker yedim neredeyse. Beş kere altı kere ya.
Siyah yiyeceğiz. Haydi bakalım. Ağzımda da iğrenç bir tat var. Yine burnumu kapatacağım.
Yiyin gari.
Ya beşinci olup da yemezsin ya. Keşke saldırsaydım oyun gemisine.
Oh be. Ulan kurtuldum be el ya. Ev var ya, kedi maması köpek maması kokuyor şu anda resmen.
İğrenç tadı oğlum bu ne? Haydi devam gençler.
Kaç maç?
Ve gençler yeni maç, yeni heyecan, haydi bakalım. Yepyeni bir haritadayız. Meteor eklemişler haritaya. Ben bu sefer Pem aldım değişiklik olsun diye sizlere videoda. Haydi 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 hemen yük almamız lazım hemen. Tamam şuradan bir tane aldık. Şurayı da istiyorum. Şunu da aldık. Hadi birinin daha ölmesi lazım. Değme bana. Tamam değmedi.
Neden ben? Ben abi dur.
Neden ben?
Ben iyiyim. Harun.
Ya sıkıştırmayın, ayıp ya.
Bir şekerimi yiyeyim o zaman ya.
Abi ben iki kill aldım, ben niye?
Hadi öl lan artık. Ağzını burnunu kırdım ya.
Kim kaldı ya?
Takım oluyorlar gençler bu çirkefler ya. Haydi bakalım gençler, yiyelim şekerimizi.
Bu sefer yemiyorum.
Ben bunun videosunu atacağım YouTube'a bu arada ya.
Güzel video.
Yemediğim bir tane renk alıyorum.
Güzel bu sefer
Şu.
Benim yediğim.
Sarılı, kırmızılı, yeşilli bir şey böyle. Haydi bakalım.
yirmi yirmi.
Neymiş? Oo, kokmuş çorap dedi.
Barf neydi bu arada? Ben ne yedim şu an?
Kusam mı hocam? Elim leş gibi olmuş gençler şekeri tutmaktan.
Bozuk süt ya.
Hile yaptılar, beşinci olduk. Bir kişi daha ölse dördüncü oluyorduk ya. Böyle bir şey yok.
Normali gelmedi ki, size hiç iyisi geldi mi bu arada arkadaşlar?
İğrenç bir tat var, iğrenç. Ve gençler artık son haritamızdayız. Herkesin işi bitti, knockout oldu.
Haydi bakalım. Son haritamızda ilk dörde girip yemeyelim.
Evet, evet.
Yiyeceksek de yapacak bir şey yok. Kır lan, bir saat oldu ya.
Daha fazla yedik gibi geliyor.
Kır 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 kır. Tam burayı da kırdık.
Sana bunu abi.
İki yük aldık gençler. Gençler burada bir yerde B var, ona çok dikkat etmem lazım.
Kıl, kıl, Aa,
Selamünaleyküm.
Hadi gel
İnternet dur.
Öldü. Öldü. Hayır ya, yapma ya. Oyu.
Git şimdi şeker
Ağzını kırayım senin usta.
Nerede o, nerede o, nerede o, nerede o?
Ben gittim şeyi öldürdüm gençler.
Nerede Enzel abi?
Abi,
İnşallah ölürsün usta. Siz bir yandan izleyin arkadaşlar, ben de şekeri yiyorum. Ağzını kırdıklarım.
Allah Ben yemin ediyorum ya.
Çevirdim.
Bu ne oğlum?
Ne geldi?
Beş mi oldu?
Köpek maması. Olamaz ya. Olamaz ya.
Ya bu yemin ediyorum.
Siyah olan köpek maması yiyeceğiz.
Herkesi aldım yine öldüm ya.
Yollayamadım ayıyı ya.
Dört mü oldu?
Haydi gençler alıyorum. Siyah olanı görüyorsunuz.
Bakarsın sadece.
Görüyorsunuz siyah olan.
Beş oldum.
Nasıl hissediyorsun?
Oğlum böyle çalılarda yatarak tabii ki öldürebilirsin ama gözümün önünde gelirsen bayılttım seni Enzel.
Havalara bak havalara. Hadi Usanma hocam.
Aa.
Usanma.
Abi iğrenç ötesinin iğrenci. Bunu köpekler nasıl yiyor ya?
Popo yapalım mı?
Dördüm dördüm dördüm.
Son maç mı?
Öleceğim. Ve gençler yirminci ve son maç, içim dışım iğrenç şeker oldu. Bu sefer bir challenge var. Herkes mic almak zorundaydı.
Midem bozuldu yani.
Ben de aldım mike'ı.
Başım ağrıyor. Mideden ağrı yukarı.
Aman aman aman.
Yunus gitsene oğlum, bıraksana.
Abi ki ben herkes bana kızıyor.
Lazcım bir yürü git. O orada-
Ne yapayım ben ya?
Aynen ya.
Bu neymiş abi?
Ya Lord Enzel şaka mısın oğlum sen? Beyler Lord Enzel Mortis almış.
Ya bak ya.
yirmi tane şeker yiyorsun ceza.
Lord aşağıdayım, gel beni öldür ya.
Ayıp ya.
Ya Enzel.
Ya yapmayın dedik mi? Özellikle söyledik.
Burada.
Gel gel herkes gelsin aşağı sola gel.
Tamam kesin onu hadi. Şu diğer... Aa burada. Anne.
Nerede Ya, ne bileyim.
Öl lan. Ya lan pislik herif beni öldürdü. <laughs> Oynamıyorum aga ya. Saymıyorum bunu.
Vur vur Enzel'i vur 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 vur.
Nasıl kaçıyor ya?
Unutmayın arkadaşlar.
Yemeyeceğim aga, bu sefer harbi yemem. Daha yeniki yaptığı hile de yemiştim.
Bana vuracaksınız lan.
Sol aşağı sol aşağı. Yo, yo,
Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor?
Tamam.
Tamam kaç.
Dağılın şimdi, bekle direkt vurmayın.
Vay arkadaş ya.
Buz gibi oldu
var.
Gençler görüyorsunuz yavşak Lord Enzel yine yaptı yapacağını. Ama bu sefer harbiden de yemem, ben karışmıyorum. yirmi tane şeker yedim, kusacağım. Midem acayip bulanıyor. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Yorumlarınızı da bekliyorum. Efsane eğlenceli, çok komik bir turnuva oldu. Ee, şekerleri yedik. Bu şekerlerim de daha var. Daha bol bol iğrenç şeker cezalı videolarda gelir gençler. Buradaki videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.